Kızımı da hastaneye sen yetiştirmişsin. Sağ ol oğlum.
Kim olsa yapardı amca. İnsanlık vazifesi. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ee, işler nasıl?
Hamdolsun.
Anangil nasıl oğlum? Eyler mi?
Anam. Anam yok.
Allah rahmet eylesin oğlum.
Ben Şirin'i istemeye geldim.
Şirin. Ah kızım. Oğlum. Senin baban büyüğün yok mudur? Böyle gelmişsin tek başına. Buralarda adet böyle midir? Hem benim kızım daha küçüktür, çocuktur. Bacısının acısı içimde kanarken ben Şirin'imi telef etmem. Ben bu ayıbı bir kere ettim, bir daha etmem. Bak şimdi. Sen efendi bir çocuğa benziyorsun. Birçok müşkülümüzde koşturdun. Ben biliyorum. Kızımın canını da kurtardın. Ama bu gece sen buraya hiç gelmemiş ol. Kızımı da benden istememiş ol. Ağzımızın tadı bozulmasın. Oldu mu oğlum? Anladın?
Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Müsaade senin. Selametle kal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim.
Senin adın ne?
Melek.
Melek. Ne güzel bir ismin var böyle. İnsan ismine benzermiş derler biliyor musun?
Ya.
Ya. Birisini daha önce gerçekten sevdiğin oldu mu Melek?
Nasıl yani?
Ne güzel kız. Senin burada ne işin var? Hı? Neden bu işi yapıyorsun?
Zeliha iyi misin?
Evet. Oldukça hem de. Deniz, ben bir tuvalete kadar.
Tamam tamam. Sen git, ben buradayım nasıl olsa.
Yok. Yok Zeliha. Güçlü olmak zorundasın. Ne var? Niye bekliyorsun burada?
Bu halini görmek için. Benim neler çektiğimi, içimin nasıl parçalandığını anladın mı şimdi Zeliha?
Hı hı. Az önce içinin nasıl parçalandığını gördüm Berat altında. O kızlar da parçalarını onarıyordu herhalde.
Onlardan zarar gelmez. Parasını veriyorsun, sana eşlik ediyorlar. Güler yüz gösteriyorlar. Kadir kıymet biliyorlar. Senin gibi arkadan vurmuyorlar.
Öyle mi? İyi. O zaman ben de Deniz'i yalnız bırakmayayım. Her an birisi kalleşçe vurup zarar verebilir.
Ha Zeliha. Teşekkürler, sağ olun. Merak ettim seni ya. Ne oldu, bir şey mi oldu? Kötü görünüyorsun Zeliha.
Deniz gidebilir miyiz? Ben çok iyi hissetmiyorum.
Ben de hiç sormayacaksın sandım. Ya herkesin gözü sanki benim üstümde. Herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. Hadi hadi gidelim bir an önce.
Berat'cığım bak sana bahsettiğim arkadaşım.
Şimdi değil Yusuf.
Uzun hikaye sevgilim. Nerede kalmıştık?